Ben de bu ülkede doğdum pembe nüfus cüzdanıyla İlk oyuncağım mavi gözlü bir bebekti Erkek istemiş babam kısmet olmamış fakat Aklım ermedi erkek olmak ne demekti İlk 15'imde yedim, aşık olduğumda ablalarım gülüp geçti Annem izledi, babam bak kızım dedi, rezil etme aileni Faziletli bir kız ol, öldürtme kendini Taciz etti bir yabancı 16'ımın sonunda Gün doğarken karanlıkta, okul yolunda Olduğum yerde kaldım, bacaklarım titredi Öyle korktum, öyle korktum ki kendimi git dedim Evlendirdiler bu yüzden, amcamın zoruyla 17'ydim anlamadım, ne demekti oyunlar Uyandım her sabah yabancı bir koyunda, çocuk Çocukken sonra dayak yedim her akşam yanımda kimse yoktu Düşük yaptım tam üç kez yanımda kimse yoktu Cam kırıkları, kıskın yağ yanıkları Darmadağın sofralar, intihar niyetlerim Hakarete uğradım yanımda kimse yoktu Benliğimi yitirdim yanımda kimse yoktu Yanımda kimse yoktu Ben niyemi yitirdim Yanımda kimse yoktu Kıyamet hala kopmadıysa var bir bildiği Tamam da en güzel hikayeler neden kalır yarım Üçüncü sayfalarda cinayet <laughs> Tecavüz <laughs> ve şiddet <laughs> Mağdur hep kız çocuğu veya bir kadın Bu yapay ortaçağ karanlığı Düşmanıysa beyninin Hiç kaçırma keyfini Panzehir hazır Sen ki dertli bir annesin Belki ellerin nasır her yanım kahır. Sakın korkma, sakın susma, sakın ha çekinme benden. Cehalet türk öfkesine karşılık verenden şikayet et, ses çıkar, savun kendini. Mutlu bir kadın, bir çocuk, mutlu bir nesil temennim böyle bitmesin lütfen. Söyle dinlesinler. Vicdanını kaybedenler asıl kimsesizler. En nihayetinde bende bir canım. Gücüm yettiğince hep yanındayım. Mürekkebim bitmedikçe hep yanındayım. Bileklerim bükülmedikçe hep yanındayım. Damarlarımda kan aktıkça hep yanındayım Bu dişlerim dökülmedikçe hep yanındayım Mürekkebim bitmedikçe hep yanındayım Bileklerim bükülmedikçe hep yanındayım Damarlarımda kan aktıkça hep yanındayım Ben yanındayım